Merhabalar, sekiz Temmuz iki bin yirmi akşamında altın tarafında, bu bir altın videosudur, hemen onu da belirtelim. E, altın tarafında rekorlar kırılmış gözüküyor. Dolar ons cinsinden fiyatlamalarda an itibariyle bin sekiz yüz on iki dolarlar seviyesi test edilirken gram altında ise dört yüz beş hedefine yaklaşıldı. dört yüz T L'nin üzerindeki seyirle birlikte. Peki şimdi ne olacak? Buradan altın alınır mı? Sorularınızı duyuyorum ve şunu söylüyorum, iki bin yirmi sonuna kadar, hatta iki bin yirmi birin ilk altı altı aylık süreci dahil olmak üzere görünen o ki hem fonlar hem merkez bankalar hem de bireysel yatırımcı portföylerinde altın ağırlıklarını ya koruyacaklar ya da altını ton bazında ya da gram bazında arttırmaya devam edecekler kademeli olarak hedeflerini belirlemek açısından. Covid on dokuzla ilgili haber akışları, ikinci dalga hareketinin daha erken başlayabileceği ya da başladığına dair haber akışlarının ons fiyatlaması üzerindeki etkilerini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta içerisinde birçok banka ve yatırım kuruluşlarından, e, fiyatları, hedef değerlerini yukarı yönlü revizelerini görmüştük. En son U B S'in revizesinde ise bin sekiz yüz dolarlardan bin dokuz yüz dolar onslara doğru bir hedef değerini iyileştirmişti. <coughs> Bu açıdan baktığımızda yukarı yönlü hareketlenmelerde ons fiyatlamasında bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz otuz ve yukarıda bin sekiz yüz elli dolar onslar kısa vadeli hedef değerleri olarak karşımıza görülebilir mi? Bu konuda özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nden gelecek açıklamalar, Covid on dokuzla ilgili mücadele süreçleri gibi haber akışlarını altın ons fiyatlamasında takip etmemiz gerekiyor. Peki içeride gram altında fiyatı nasıl belirleyeceğiz? Bu seviyelerin uygun seviyeler olup olmadığını nasıl anlayacağız? İçerideki altın fiyatlamasında iki tane önemli çarpan var. Bunlardan bir tanesi dolar T L'nin seyri, ikincisi ise ons fiyatlaması. Bazen bakıyorsunuz dolar gayet sakinken ons eğer yukarı ise gram altında yukarı yönlü hareketler görüyorsunuz. Aynı şekilde diğerinde de e, dolar yukarıdayken de ons sakinse ya da satıcılıysa gram altın tarafında hareketli yukarı yönlü hareketler görmüştünüz. İşte bu iki çarpan, e, altın, gram altın değerlendirmesi de önemli olacak. Hemen dolar T L'ye bakalım. Özellikle dolar T L'de altı seksen altı otuz sekiz seviyesinde yatay hareketler görüyoruz. Bugün küresel bazda doların tüm para birimleri karşısında, özellikle majör para birimleri karşısında dalgalı bir seyri vardı ve tabii ki bu seyir sonrasında özellikle güçlenen sterlin, güçlenen, toparlanmaya çalışan bir euro doları baskılamış gibi gözükmekte. Hep şunu söylüyorum, güçlü bir euro doları, dolarizasyonu et-, etkileyecektir. Bu açıdan baktığımızda Dolar T L tarafında yukarıda altı seksen dokuz, aşağıda ise altı seksen beş seviyesinde dar bir bantta sıkışma hareketi. Gram altını özellikle üç yüz doksan doksan beş aralığında zaman zaman üç yüz doksan sekize doğru atakları şeklinde izlemiştik. Demek ki şu andaki çarpan olarak daha çok ons fiyatlamadan etkileniyor gram altın ve bugün itibariyle de gram altın dört yüz lira eşiğini aşmış gözüküyor. Kalıcı olabilir mi? dört yüz beşi geçmesi ve onsun, özellikle ons fiyatlamasının bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz yirmi bandına doğru hareketlenmesi e, içeride gram altının dört yüz beş liranın üzerinde fiyatlanmasını sağlayabilir. Peki gram altın tarafında hedef değerler neresidir? Şimdi belli bir seviyenin üzerine çıkınca diğer ona etki eden, onun yükselişini ya da düşüşüne etki eden parametreler biraz daha ön planda olacaktır. O açıdan baktığımızda dolar T L'de sakinliğin devam etmesi ya da bant hareketini söylemiş olduğum seviyelerde devam etmesi durumunda şu anda dört yüz beş, dört yüz on ve dört yüz yirmi T L yukarıda bir hedef değer olarak gözükmekte. Hızla bu eşikleri aşabilir mi? Bu mümkün ama bu önemli olan orada kalıp kalmaması. Ha, ben alacağım, e, orta vadede be-, beklemek istiyorum, bu ne yapabilirim diyorsanız. Evet, zaten maliyetiniz, e, paçal maliyet noktasında ise, yani daha öncesinden de almışsanız şu andaki alımlar maliyetinizi çok yükseltmeyecektir ama dediğim gibi beklenti, vade yapısı son derece önemli olacaktır. Yani iki ay sonraki bir çek ödemesi ya da başka bir, e, ödünç alınan bir paraysa bununla altın almak, e, sizin beklentilerinize uygun sonuçlar getirmeyebilir. O açıdan boşta kalan bir paranız varsa tasarruf amaçlı olarak, e, altın alımına maliyetleri, e, de göz önünde bulundurarak devam edebilirsiniz. Dediğim gibi iki bin yirmi hatta iki bin yirmi bir, e, Haziran sonuna kadarki periyotta görünen o ki altın yine ön planda olacak ama Covid on dokuza ilgili mücadele haberleri, aşının bulunmasına çok az kaldığına dair daha net, daha somut haber akışlarının gelmesi durumunda altında bir kar satışı olabilir. Ama şu unutulmamalı, merkez bankalarının elinde altın rezervlerini arttırdığını görüyoruz. Özellikle borsa yatırım fonlarında altın ağırlıklı olan fonların rekorlar kırdığını görüyoruz. E, tüm bunları dikkate almak gerekiyor. Onlar da bir realizasyon gelene kadar altın fiyatlarının yüksek seyrini koruyabileceğini unutmamamız gerekiyor. Euro dolar paritesinin de aslında altın fiyatlamasına biraz pozitif yönde etkisini görüyoruz. Evet, ons fiyatlama riskleri satın alırken, e, doların sakin durması veya euronun değer kazanması sonrasında dalgalı seyretmesi de yine aynı şekilde altını güçlü kılmaya devam ettiren unsurlardan bir tanesi. Bununla birlikte endişe endekslerinin V I X olarak değerlendirdiğimiz endekse baktığımızda ise Orada da <clears throat> biraz daha normalleşmeyi görüyoruz. Peki altın fiyatlarının seyrini takip etmek için V I X'e bakmamız gerekiyor mu? Evet, V I X'e bakmamız gerekiyor. Hem S and P'nin seyrini belirlemek açısından hem de küresel bazdaki korkuların eşiğini görmek noktasında otuz seviyesi, V I X endeksine baktığınızda otuz seviyesi korku eşiği, tam bir eşik noktası. Bunun altında olduğu sürece korkulmaması gerekir. Bunun üstüne doğru çıkıyorsa o zaman hemen altın ons fiyatlamalarına bakmamız gerekiyor. Orada yukarı yönlü hareketler ister istemez gram altında da yukarı yönlü hareketleri beraberinde tetikleyecektir. Aynı zamanda da S and P beş yüzün seyrini de etkileyecek bir unsur olacaktır. Demek ki biz burada birçok parametreye bakacağız. Ama öncelikle haber akışı bu ön planda olacak. Bununla birlikte diğer korku eşiklerindeki hareketlenmelerde yön verecek. Demek ki siz geri çekilmeleri altında bir, e, gram altında alış fırsatı olarak değerlendirebilir misiniz? Evet, altında bir, e, kişisel noktada şunu söyleyebilirim. E, gram altında alış fırsatı olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Çoğunuz beklediniz ve özellikle altında geri çekilme hareketi istediğiniz noktada olmadı. Bir ara üç yüz doksan liranın altını hafifçe gördüyse de, e, serbest piyasadaki hareketlerin daha çok üç yüz doksan üç üç yüz doksan beş seviyesinde olduğunu gördük. En aşağıda ise üç yüz seksen altı seviyesi önemli bir eşikti ve onun üzerinde kalmayı başardı. Bu kalış, bu destekten yukarı doğru hareketlenme, e, gram altını daha da güçlü kılmış gözüküyor korkularla birleşmesi noktasında. Şimdi son olarak şunu söyleyelim. Altın ons fiyat, altın ons hareketlerinde e, yukarı yönlü hareketlenmelerde bin sekiz yüz beş eşiği geçildiği için bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz on beş yukarıda bin sekiz yüz yirmi dolar onslar, e, seviyesi test edilebilir. Geri çekilmelerde ise bin sekiz yüz beş, bin sekiz yüz ve aşağıda bin yedi yüz yetmiş beş, bin yedi yüz seksen önemli destek noktalarımız. Bunun altına gelirse korkuların gittikçe azaldığı gibi bir haber akışıyla karşılaşabiliriz. Gram altına geldiğimizde ise gram altında özellikle dört yüzün altına çekilmelerde üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan üç ve üç yüz doksan lira seviyesinde desteklerle karşılaşabiliriz. Bu seviyeleri görürse kademeli olarak bunlar sizin için bir alım fırsatı olabilir. Ama burada tekrar hatırlatıyorum ve altını çiziyorum. Son nihai karar evet sizindir ve burada vade yapınız önemlidir. Ya ben daha önce de üç yüz yetmişten de aldım, iki yüz seksenden de aldım, ben alıp biriktiriyorum derseniz işte onlar için son derece güzel olacaktır bu hareketler.
Bu açıdan baktığımızda altın güvenli liman olma özelliğini korumaya devam ediyor. Korkular gündemde olduğu sürece portföylerde ağırlığı artacak. Merkez bankalarının ton bazında altın e, alımlarını dikkate alacak olursanız rezervlerini biraz daha oraya doğru kaydırdıkları ve bununla birlikte fonların e, özellikle portföylerinde biraz daha e, ons fiyatlamasını e, dikkate aldıklarını ve ons ağırlıklarını arttırdığı bir noktada e, şu unutulmamalı. İkinci dalga hareketi gelsin gelmesin, gelebilme ihtimali bile bu hareketleri devam ettirecektir. Umut ederim ki o ikinci dalga gelmesin ve bir an evvel bu virüsle ilgili tedavi süreçleri bulunsun. Ama e, şu andaki gelinen noktaya baktığımızda merkez bankalarının aktif olarak rol aldığı noktada borsalar ve altın gözde yatırım aracı olmaya devam edecek gibi gözükmekte. Efendim kısa bir e, altın değerlendirmesi istemiştiniz. Kısa bir altın değerlendirmesini yaptım dilim döndüğünce. Yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.